Bizim Urfa'nın potansiyeli bizim çevre illerden Antep'te dahi daha yüksek.
Şanlıurfa'da altı dernek ve yüz yirmi muhtarla Şanlıurfa Muhtarlar Federasyonu kuruldu. Şanlıurfa Muhtarlar Federasyonu Başkanı Halit Kaya ve Yönetim Kurulu üyeleri, Mavi Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Savaş'ı ziyaret etti.
Serdar onlarla biz beraber ortaktık. Onlar iki bin yirmi ikide ayrıldılar. Dedik ya Urfa'da özgür bir platform olsun.
Ziyarette federasyonun kuruluş amacı ve çalışma sistemi ilişkin bilgiler paylaşıldı. Başkan Kaya, federasyonun kuruluş amacı tüm dernekleri aynı çatı altında toplamak ve muhtarların çalışma sistemlerini tek elden yürütülmesini sağlamak olduğunu söyledi.
Çok çaba harcadık.
Edessa T V ziyaret ettik. Öncelikle ev sahipliğiniz için Edessa ailesine teşekkür ediyoruz.
Yani takım normalde düşmüyordu. Bütün olumsuzluklara rağmen.
Bizler e, yaklaşık altı dernek bir araya gelerek Şanlıurfa Muhtarlar Federasyonu'nu kurduk.
Ama düşürmek için çok içten dilden çaba harcadık.
yüz yirmi muhtarla federasyonumuzu kurduk. Buradaki amacımız bütün dernekleri bir araya aynı çatı altına toplamak, muhtarların çalışma sistemlerini tek elden ve anlamlı bir hale getirmek. Valilik olsun, belediyeler olsun, siyasi olsun daha güçlü bir iradeyle muhtar sesini duyurmak. Muhtar dediğiniz zaman zaten hizmet akla geliyor.
beş yüz
Muhtar her yerde düğmesini ilikleyen ve kendi vatandaşı, halkı için koşturan.
Çünkü
Ama Şanlıurfa'da bugüne kadar bir federasyon yok idi. Çok şükür altı dernek bir araya gelerek Şanlıurfa'ya bir federasyon kazandırdık. Şanlıurfa Muhtarlar Federasyonu.
Ya bizim Antep'te şey vardı.
Yarın da Muhtarlar Federasyonumuzun tanıtımını yapacağız ve kısmetse yirmi beş yirmi altı gün içerisinde tarih belirledik.
E, Metin Şafak. Hepsi Muhtarlar Dernek Başkanı.
Bir ay içerisinde de genel kurulumuzu yapak, yaparak e, Şanlıurfa'mıza duyuracağız.
Diğerlerinde
Bu anlamda Şanlıurfa'mıza, Şanlıurfa Muhtarlar Federasyonu hayırlı ve uğurlu olsun. Geldik, siz de ev sahipliğinize, size davet etmek için geldik. İlgi ve alakanızdan dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.